Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Plazma TV'de ekran kararması nasıl düzeltilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Plazma televizyonların düşmesi, darbe alması gibi durumlarda ekran kararma sorunu oluşabilir. Çünkü ekran kırıldığı zaman içten kararma meydana gelir. Yani ekran içten de kırılmış olabilir ya da iç parçaları, donanımları zarar görmüş olabilir. Bu sorunun giderilmesi için ekranın tamamen değişmesi sağlanabilir. Ekranın iç paneli de LCD panel olsun, LED paneller olsun. Yani LCD ve LED panellerde de aynı şekilde olmak üzere plazmada da panel değişimi meydana gelebilir. Detaylı destek için televizyon üreticinizle iletişime geçmeniz ve yardım talebinde bulunmanız yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.